Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Balamir GÜNDOĞDU, Körfez Atalar Mahallesi'nde devam eden sahil projesinde incelemelerde bulundu. Kocaeli'nin tüm ilçelerinde olduğu gibi Körfez'de de prestijli projelere imza attıklarını vurgulayan Genel Sekreter GÜNDOĞDU, Atalar Sahil Projesi'nin ilçeye renk katacağını söyledi. Gündoğdu'ya Genel Sekreter Yardımcısı Hasan Aydınlık, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, İYİ Parti Körfez Meclis Üyesi Fevzi Canbaz ve Büyükşehir bürokratları eşlik etti.
Arkada bak. Alttan wall washer'lar var başka.
Spotlar var.
Spotlar var yerde. Şuralarda çevre aydınlatmaları var yani. Gene dönüyor. Bu, burada dönmüş hali. Şu an yerde beton var ya başkanım. Tamam. Bu bu. Bisiklet yolu da yukarıdan geliyor. Buradan dönüyor. Otop, burası bir otopark. Bu taraf.
Yani biz yolu arkaya attığımızda bu yola bir oturmamız lazım.
Bura kaç metrekare şahıs parseli?
Dört.
İmarda ne gözüküyor?
Proje.